Arden. Hani sana sipariş vermiştik ya, kargo geldi bak.
Ne siparişi?
Civil'den senle Helen Naz'a kıyafet siparişi vermiştik. Bakalım mı?
O benim mi? Nasıl bir kıyafet?
Bakalım bir nasıl bir kıyafet.
Ay, ay sen ne?
Arkadaşlar kargomuz geldi. Arden'le Helen'e.
Oyuncak çıktı. Burada oyuncak mı yerde yok.
Hayır, oyuncak gelmedi.
Ama burada oyuncak var.
O görseli anneciğim. Helen Naz'la Arden'e kıyafet siparişi vermiştim.
Nasıl?
Şimdi kargomuz geldi. Onları açacağız.
Nasıl? Bana yardım eder misin?
Tabii ki yardım ederim. Yardım etmemi istiyor Arden. Sen şuraya bastır anneciğim, şuraya. Ha. Çek çek çek.
Anne baba.
Kargo mu geldi kızım? Helen Naz kargo geldi diye çok seviniyor. Aç aç Arden aç. Açamadık mı?
Anne konu orada yetişiyor.
Ay. Kolun oradan yetişiyor mu? <laughs>
Anne bak yerim burada.
Elim buradan çıktım. Bakayım bakayım Arden, sok bakayım bir daha elini. Arden'in eli buradan çıktı. <laughs> Arden oyuna çevirdi. Hadi kargomuzu bir açalım hadi.
Ne? Anne.
Yardım edin. Hadi.
Nasıl?
Açalım açalım açalım. Evet açıyoruz.
Baktım.
Biraz yırta yırta hırçın bir şekilde açıyoruz çocuklarla. Evet dök bakayım Arden, dök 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 dök. Dök. Bak. Aa!
Kıyafetler geldi.
Evet kıyafetler geldi.
Oyuncak hem de.
Aa, Helen Naz'a tayt almıştım. Arden'e alt üst takım. Helen Naz'a alt üst takım. Helen Naz'a alt üst takım. Helen Naz'a eşofman altı. Evet. Evet. Hepsi de çok güzel görünüyor.
Anne oturdu.
Ay bir de bu takımımız var.
Oturdu.
Ay Arden'e bunu çok beğenerek almıştım. Eminim güzeldir. 4-5 yaş aldım. <laughs> Arden. Ay inanmıyorum. Kargo poşetine kendini koymuş Arden. Koy başını da koy koy. Başını da koy hadi.
Nasıl koyayım?
Sığamazsın ki sen çünkü kocamansın, sen büyüdün artık. Helen Naz da paketini açıyor. O abin için almıştım Helen Naz onu.
O benim.
Evet.
Anne bak.
Neyse biz bunları tek tek deniyoruz.
Anne ben sokayım.
Arden sok bakayım. Arden <laughs> kargo oldu. Kargomuz gelmiş. Arden gelmiş. Biz bu kıyafetleri deneyelim.
Anne.
Hadi görüşürüz.
Anne sana bir şey söyleyeyim mi?